İster kafir, ister mecusi, ister puta tapan ol, yine gel. Bizim dergahımız ümitsizlik dergahı değildir. Yüz kere tövbeni bozmuş olsan da yine gel. Okulumuz öğrencilerine Seccadeden Kumlar ve Sen Yoktun isimli şiirlerini okumaları için buraya davet ediyorum.
Yukarıya çıkacak bizim kızımız var, değil mi erkek gibi? Biz onu teklif ettik de okullar bir yere toplanacaklar. Şey yapalım falan diyor. Şu ana kadar bir şey yok.
Seccaden kumlardı. Devirlerden, diyarlardan gelip göklerde buluşan ezanların vardı. Mescit mümin, minber mümin, taşardı kubbelerden tekbir, doğardı kubbelere amin. Ve mübarek geceler dualarımız, geri gelmeyen dualardı. Geceler ki pırıl pırıl kandillerin yanardı. Kapına gelenler ya Muhammed, uzaktan yakından, mümin döndüler kapından. Besmele ekmeğimizin bereketiydi. İki dünyada aziz ümmet Muhammed ümmetiydi. Konsun yine pervazlara güvercinler, huhulara karışsın aminler. Mübarek akşamdır, gelin ey Fatihalar Yasinler.
Konsun yine pervazlara güvercinler, huhulara karışsın aminler. Mübarek akşamdır, gelin ey Fatihalar Yasinler.
Şimdi seni ananlar anıyor ağlar gibi. Ey yetimler yetimi, ey garipler garibi, düşkünlerin kanadıydın, yoksulların sahibi. Nerede kaldın ey Resul? Nerede kaldın ey Nebi?
Nerede kaldın ey Resul? Nerede kaldın ey Nebi?
Günler ne günlerdi ya Muhammed? Çağlar ne çağlardı? Daha dünyaya gelmeden müminlerin vardı. Ve bir gün ki gaflet çöller kadardı. Halime'nin kucağında Abdullah'ın yetimi, Amine'nin emaneti ağlardı. Hatice'nin goncası, Ayşe'nin gülüydün. Ümmetinin göz bebeği, göklerin Resulüydün. Elçi geldin, elçiler gönderdin. Ruhunu Allah'a, elini ümmetine verdin. Beşiğin, yurdun, yuvan, Mekke'de bunalırsan Medine'ye göçerdin. Biz bu dünyadan nereye geçelim ya Muhammed?
Yeryüzünde riya, inkar, hıyanet. Altın devrini yaşıyor. Diller, sayfalar, satırlar. Ebu Leheb öldü diyorlar. Ebu Leheb ölmedi ya Muhammed. Ebu Cehil kıtalar dolaşıyor. Neler duydu şu dünyada mevlidine hayran kulaklarımız. Ne adlar ezberledi ey Nebi, adına alışkın dudaklarımız. Artık yolunu bilmiyor. Artık yolunu unuttu ayaklarımız. Kabe'ne siyahlar yakışmamıştır ya Muhammed, bugünkü kadar.
Haset gururla savaşta, gurur Kaf Dağı'nda derebeyi. Onu da yaralarlar kanadından, gelse bir şefkat meleği. İyiliğin türbesine türbedar oldu iyi. Vicdanlar sakat çıkmadan yarına, iyilikler getir, güzellikler getir Adem oğullarına. Şu gördüğün duvarlar ki, kimi Taif'tir, kimi Hayber'dir. Fethedemedik ya Muhammed, senelerdir.
Bayram yaptı yapanlar, semaveyi boşaltıp saveyi dolduranlar. Atını hendeklerden bir atlayışta aşırdı aşıranlar. Ağlasın Yesrib, ağlasın Selmanlar. Gözleri perdeleyen toprak, yüzlere serptiğin topraktı. Yere dökülmeyecekti ey Nebi, yabanların gözünde kalacaktı. Konsun yine pervazlara güvercinler, huhulara karışsın aminler. Mübarek akşamdır, gelin ey Fatihalar Yasinler. Konsun yine pervazlara güvercinler, huhulara karışsın aminler. Mübarek akşamdır, gelin ey Fatihalar Yasinler. Yüreklerden taşsın yine imanlar, ıtri bestelesin tekbiriyle, evliya okusun Kur'anlar. Ve Kur'an'ı göz nuruyla çoğaltsın Kayışzade Osmanlar. Naatını galip yazsın, Mevlidini Süleymanlar. Sütunları, kemerleri, kubbeleriyle geri gelsin Sinanlar. Çarpılsın hakikat niyetine cenaze namazı kıldıranlar.
Gel ey Muhammed, bahardır. Dudaklar ardında saklı aminlerimiz vardır. Haçtan döner gibi gel, Miraç'tan iner gibi gel. Bekliyoruz yıllardır. Bulutlar kanat, rüzgar kanat, Hızır kanat, Cibril kanat.
Nisan kanat, bahar kanat, ayetlerini ezber bilen yapraklar kanat.
Açılsın göklerin kapıları, açılsın perdeler, kat kat.
Çöllere dökülsün yıldızlar, dizilsin yollarına, yetimler, günahsızlar.
Çöl gecelerinden yanık türküler yapan kızlar, sancağını saçlarıyla dokusun.
Bilal-i Habeşi sustuysa ezanlarını Davut okusun. Konsun yine pervazlara güvercinler, huhulara karışsın aminler. Mübarek akşamdır, gelin ey Fatihalar Yasinler.
Sen yoktun. Hazreti Adem'deydi nurun. Önce cenneti, sonra yeryüzünü şereflendirdin. Adem nuruna affedildi. Arafat bu affa şahitti. Sen yoktun. Nuh'un gemisindeydi nurun. Dalgalar yeryüzünü boğarken, toprağın bağrındaki su gökyüzüyle buluşurken ve bu bir ilahi azap derken Allah nurunu taşıdı bin bir sebeple. Tufan nurunu selamladı edeple.
Sen yoktun. Hazreti İsmail'in alnındaydı nurun. İbrahim'i bir dua yükseldi kimsesiz çöllerden. Rabbimiz dedi, onlara kendi içlerinden senin ayetlerini okuyacak, kitap ve hikmeti öğretecek onlara. Onları temizleyecek bir elçi gönder.
Amin dedi on sekiz bin alem. Nurunla aydınlanan minicik ellerini semaya kaldırarak amin dedi İsmail. Hira Nur Dağı amin diyerek ayağa kalktı. Medine'den adı Uhud olan bir amin yankılandı Sevr Dağı'nda.
Sen yoktun. Hazreti İsa Ahmet diye muştuladı seni. Alemlerin efendisi diye sana seslendi. Artık ben sizinle çok söyleşemem dedi havarilerine. Çünkü bu alemin reisi geliyor. Bekleyin, Ahmet geliyor. Kainata rahmet geliyor. Havarilerin yüzünü okşayan, ölüleri dirilten bir nefes oldun. Ama sen yoktun.
Sen yoktun sultanım. Hazreti Abdullah'ın alnındaydı nurun. Başı eğik gezerdi mazlum. Huteyle göklerden seni sorardı. Varaka seni arardı semada. Anneler kız çocuklarını hep ağlayarak sevdiler. Ağlayarak süslediler ölüme. Ağlayarak hadi dayına gidiyorsun dediler. Sen yokken canlı canlı toprağa gömülmenin adıydı dayıya gitmek. Anne yüreğinin çıldırtan çaresizliğiydi. Ve yavrusunun ölüme gidişini seyretmesiydi. En son çocuk atılırken çukura, annesinin suretinde bir melek tuttu onu. Ve tebessüm ederek Hira Nur Dağı'nı gösterdi. Melekler süslüyordu Hira'yı.
Efendisine hazırlanıyordu Cebel-i Nur. Efendisine hazırlanıyordu Mekke. Alem efendisine hazırlanıyordu. Kainatın gözü Hazreti Amine'deydi. Toprak yalvarıyordu Rabbine. Allah'ım gönder artık diyordu. Gel diye ağlıyordu mazlumlar, gözleri semada.
Ve bir gelişin vardı ya Resulallah. Bir inişin vardı yeryüzüne. Önünde Cebrail, ardında yalın kılıç melekler. Bir inişin vardı yeryüzüne. Yetimler en huzurlu geceyi geçirdi belki de. Öksüzler annelerine sarıldı doya doya.
Sonra bir sessizlik
Kapladı seher vaktini. Her şey sus pus olmuştu. Hadi diyordu yıldızlar.
Hadi diyordu yıldızlar.
Hadi diyordu ay.
Hadi diyordu ay.
Kainat bir isim duymak istiyordu. Ve bir ses yükseldi Amine'nin evinden.
Muhammed!
Karanlıklar aydınlığa bıraktı yerini.
Muhammed!
Melekler öptü onurdan ellerini.
Muhammed!
Seni yaratan Allah'a kurbanız ey yekta. Sana o adı veren Rahman'a kurbanız.
Artık sen vardın. Susuz topraklara rahmet indi seninle. Annenden sonra anne Halime sevindi seninle. Yağmura mı ihtiyaç var? Kaldır şehadet parmağını. Yağmurları salsın Allah. Sonra tut ağacın yaprağını. Köklerini çıkartıp yanında yürütsün Allah. Yeter ki sen iste.
Yeter ki sen iste.
Sen iste ya Resulallah.
Sen iste ya Resulallah.
De ki ben kimim? Dağlar taşlar dile gelsin. Dilsiz çocuklar ellerinden tutup Ente Resulallah desin.
Sen vardın, Bedir kardı, Uhud dardı, Hendek yardı, yiğitlerin vardı. Ölmek için yarışan yiğitler.
Hele bir Enes'in vardı senin. Enes bin Malik. Uhud'da öldüğünü duyunca arkadaşlarına niye burada oturuyorsunuz diye sormuştu. Onlar da Allah'ın Resulü öldürülmüş deyince Enes kükremiş. Peki o öldükten sonra yaşayıp da ne yapacaksınız? Kalkın ve onun gibi ölün demişti. Ve savaşın en yoğun olduğu yerde şehit düşmüştü. Hem de ne şehit ey Nebi! Vücudu yaralardan tanınmaz haldeydi. Kız kardeşi ancak parmaklarından tanıdı onu. Musab bin Ümeyr'in vardı senin. Uhud'da sancağını taşıyan öyle bir aşkla sana bağlıydı ki Allah o gün meleklerini Musab'ın suretinde indirdi.
Ebu Hureyre'n vardı. Acıkınca mescidin önünde durur sana bakardı. Sen anlardın. Ya Ebahi gel derdi.
Ve sen gittin, bir gidişle gittin. Ardında hüznün kaldı, hasretin kaldı göklerde. Bilal ezan okuyamaz oldu. Ne zaman teşebbüs etse Muhammed Resulallah demeye, dizleri üstüne çöker, kendinden geçerdi. Sonra günler ay, aylar yıl oldu ve asırlar oldu. Sensizliğe açtık gözlerimizi ama sen bırakmazsın bizi. Sen varsın ey şehitlerin sultanı. Sen varsın. Bir şehit bile ölmezken sana nasıl yok deriz.
Ebu Talip Şam'a giderken devesinin önüne geçip beni burada kime bırakıp gidiyorsun demişti. Ebu Talip bırakmamıştı bu yüzden. Sensizliğin ızdırabıyla inleyen ümmetini kime bırakıp gidiyorsun ya Resulallah? Bırakma bizi ki Allah sen onların içindeyken onlara azap edecek değiliz buyuruyor. Bırakma bizi. Hayatı seninle öğretti Rahman. Kulluğu seninle tanıdık. Duayı senden öğrendik sevgili.
Hazreti Ömer ömre için senden izin isteyince kardeşlik dedin ona. Kardeşlik, duanda bana da yer ayırır mısın? Bizler Ömer değiliz ama bütün dualarımız senin için.
Ey Rabbimiz! Resulünü anışımızdan haberdar et. Ona binler selam, binler selam. Habibine makamı Mahmud'u ver. Ona vesileyi lütfet. Bizi de affet. Onu, onu Refik-i Ala'ya yükselt. Bizi de affet. Onun hatırına affet. Zatının hatırına affet. Bizleri affet Allah'ım. Bizleri affet.
Uçun kuşlar Medine'ye, ya Muhammed diye diye, selam götürün hediye, ya Muhammed diye diye. Yürür gönlüm güle güle, dön orada şeyda bülbüle, getir aşkını sen dile, ya Muhammed diye diye. Bulut geçer katar katar, işlerinde gözyaşım var. Gelip Medine'ye yar, ya Muhammed diye diye. Yürür gönlüm güle güle, dön orada şeyda bülbüle, getir aşkını sen dile, ya Muhammed diye diye. Kanadını açmış rüzgar, içinde hasret ahım var. Gelip Medine'ye yar, ya Muhammed diye diye. Yürür gönlüm güle güle, dön orada şeyda bülbüle, getir aşkını sen dile, ya Muhammed diye diye. Gönlüm Medine'ye gider, gözüm buradan seyreder. Kandil mumu erir biter, ya Muhammed diye diye. Yürür gönlüm güle güle, dön orada şeyda bülbüle, getir aşkını sen dile, ya Muhammed diye diye.